Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta güncellemelerin detaylarına bakacağız ve sonradan yeni çıkardığım karakter Nani ile bir maç oynayacağız arkadaşlar. Maçlar atacağız arkadaşlar. Öncelikle Crow'un remodel hali. Hemen şöyle bir oynayalım. Beyaz Crow ve normal Crow yenilendi arkadaşlar. Ve maçlarda böyle emojiler atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu da karşı takım da görüyor. Çok güzel oluyor. Evet, bir bu. Arkadaşlar gözümden kaçırı, kaçırdığım olursa mutlaka yorumlara yazın. <clears throat> Evet. Arkadaşlar arka plan değişti. Sonra burada süper şehir saldırısı diye bir mod açıldı. O da yarın başlıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dostluk maçına girelim. <clears throat> Yeni haritalara bakalım. Bir bu. İki bu. Başka da yok. Evet, sanırım başka yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mağara arası diye bir mod var. Böyle içeride çalılık var ama ara mağarası diye bir şey geldi. Her tarafta çalı var. İçinde yok, sadece dışlarda var. Bu haritayı sizinle birlikte deneyeceğiz. Sonra dehi, nehir yanı, gölge ruhlar, yumurta kabuğu, Gazi Vadisi, parıltı var. Parıltı yoktu. Evet, parıltı, yeşil geçit, iki bin göl, bir de kolezyum. Evet. Hmm. Evet, soyguna da iki tane geldi. Birisi bu. Birisi de bu arkadaşlar. Tabi başka da gelmiyor. Kara göründü diye bir tane gelmiş. Bu var.
Hmm. Anladığım kadarıyla arkadaşlar bu buradaki arka planlar böyle değişmiş oluyor haritalar. Savaş topuna bakalım. Hmm, savaş topunu da göremedim. Kuşatmaya bakalım. Kuşatmada da göremedim. Arkadaşlar bu arada bu sıcak bölge artık kalıcı olacak. Evet. İki gün sonra da arkadaşlar Brawl Pass yenilenecek. Üç gün sonraymış. Üç gün sonra da yeni karakter Surge gelecek. Arkadaşlar gözümden kaçan olmadıysa detaylar bu kadardı. Şimdi sizinle birlikte yeni gelen haritalara göz atıp sonra gerçek maçlar yapmaya başlayalım. Bu. Tabii bir dahakine Nani ile gireceğim arkadaşlar. Hmm, iyiymiş ha. Evet, bayağı iyiymiş. Evet, buradan bir çıkalım. Hızlı kaçışa bakalım arkadaşlar. Evet, hızlı kaçış da böyle. Aa, bunlar çalı değilmiş, ağaçmış. Bakın arkadaşlar, altında kahverengi bir şey var. Tamam, buradan da çıkalım. Ara mağarası. Tek. Evet arkadaşlar, bu ara mağarasında benim en iyi tercihim Shelly ile bu. Sonra Daryl. Baksanıza arkadaşlar, her tarafı çalı.
Şşt, küçük adam. Küçük adam. Evet. Ara mağarası da böyleydi. Nehir yılanı. Diğerlerine Nani ile gireceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle ipler geldi. Karşısına ateş edebiliyorsunuz içinden ama geçemiyorsunuz. Hayırdır? Evet, böyle her tarafı trambolin gelmiş, çok güzel olmuş. Nehir yılanı. Hmm. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz ki ben sadece altı seviyeydim. Artık altı seviye değilim. Çünkü hiçbir şey çıkmamaya başladı. Ben de aksesuar çıksın diye bazılarını yedi seviyeye yükselttim. Bunu yükseltmedim. Neyse. Gölge ruhlar. Evet arkadaşlar, size Nani'nin aksesuarını bir de yıldız gücünü göstereceğim. Aksesuarı ilk öncelikle arkadaşlar biliyorsun şu o drone'un adı Pep. Böyle Pep daha patlamadan aksesuarına basarsın hani basarsak Pep'in olduğu yere ışınlanıyoruz ve Pep kayboluyor. Neyse ben haritayı gezeyim. Arkadaşlar bir de burada insan yüzü gibi bir şey var. Şuraları kaşlar, şuraları gözler. Bura yeşil nehir ağız. Üste bir bakalım. Evet arkadaşlar. Bir tane yıldız gücü de Pep ne kadar yol kat ediyorsa onun iki bin beş yüz saldırısı kadar hasar verir. Yok artık. Bir de Pep'le birine patlamaya çalışalım arkadaşlar.
Hadi be. Evet, on üç yük oldum. Nita. Dur dur. Seni ultiyle öldüreceğim. Evet arkadaşlar, ultiyi kontrol etmek bayağı zor ama çok iyi. Eğlenceli. Hmm, biz de rahatsız etmeyi alalım. Evet, başka da yok. Haritalarda. Evet arkadaşlar, sadece gireceğim çıkacağım. Böyle haritayı göstereceğim çıkacağım. Zamanımızı çok aldı. Arkadaşlar tabi mağara arasında Nani ile birkaç el atacağım ama sonradan Bull ve Shelly'yi alacağım. Çünkü mağara arası Bull ve Shelly için genelde. Evet, böyleydi. Yumurta kabuğu. Değil mi? Yok. Parıltı. Arkadaşlar parıltının güzel olduğunu düşünüyorum çünkü trambolinler çok iyi. Her tarafta trambolin var. Sizinle böyle trambolinlerden atlayarak haritayı gösteririm. Tabi ölmezsek. Shelly. Aslında Pepe doldurup da gösterebiliriz. Tabi elinde sonunda patlar. Neyse arkadaşlar. Diğerleri de işte bunun gibi. Şimdi dostluk maçından çıkıp bir, bir biraz el atalım. Ben şunu bir ayarlayayım. Bir dakika. Hangi etkinlikteydim? Ha, tamam iyi. Bakın arkadaşlar böyle.
Şimdi buradan bir bu bir şey çıkar. Moment. Bum bum bum. Hadi be. Evet. Oo, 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 oo. Öleceğim arkadaşlar. Evet. Şuradan yedi yük yaptık. Şimdi aksesuarımız olsaydı. Evet. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda <coughs> görevler de yapacağız. Şimdi ben bir şöyle bulayım. Ya da Shelly'yi mi alsam, görev de tamamlamış olurum. Shelly'yi alayım. I'm strong. Vay vay vay. Bul bul. Aa, önüne bir de. Aa, şimdi ne yapacağım?
Arkadaşlar çok önemli bir detayı kaçırdım. Arkadaşlar artık bayağı bir kutu kas, kupa, kupa kasanlar artık boşuna kasması olmayacak. Keşke hemen kupa yolu elli bine uzatıldı arkadaşlar. Yani bayağı bir uzatıldı. otuz beş bin kupa uzatıldı diye düşünüyorum. Hadi be. Arkadaşlar size hemen göstereyim. O blok işareti de arkadaşlar böyle hemen göstereyim. Bu kırmızı şu blok işaretine basınca arkadaşlar mesajı kapatıyorsun. Bu kırmızı şeye basınca tekrar açıyorsun. Hadi be. Arkadaşlar bence biz pusu kuralım. Bir dakika. Savaş topuna da girebiliriz. Arkadaşlar biraz da şekilli savaş topunda oynayalım. Of of of. Bizim Mortis ne yapıyor be? Gol. Arkadaşlar tabi takım biraz kolay geldi. Mo- tam Mortis'in istediği takım. Poco değil dağıtıcılar. Ama ben hiçbir şey yapamıyorum. Neden acaba? Hayır be. Çok iyi gelmişti. Sinirliyim.
Ya. Kolay dedik. Zor geldi. Hayır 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 hayır. Hayır. Kolay öldürme. Abi bu Dynamike ne yapıyor ya? İşte. Hadi ya. Bu kolay takıma da yenilirsek yok artık. Bize uzatmalarda gol attılar ya. Evet arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hemen maçlarımızı oynamaya devam edelim. Hayır. Öf. Gol olsun. Gol olsun. Gol at bir ya. Be be be. Neden be? Ben geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben bir dahaki video biriktirebildiğim kadar biriktire, biriktireceğim. Kutu. O arada gol attık. Neyse, biriktirebildiğim kadar kutu biriktireceğim. Sonra da bir dahaki görevler gelince o görevleri videoda yapacağız. Hadi be. Hadi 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 hadi. Hayır. Uf uf uf. Uy. Zor kurtardık. Hey, olayım. Evet, otuz dakika daha dayanırsak bu iş biter. Hmm. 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 Evet. Arkadaşlar bir tane kutu biriktirip sizinle birlikte açalım. Belki aksesuar çıkar. Dur. Öyle atamadım. Biliyorum. Keşke öyle yapmasaydım. Koy. Heh. Bum. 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 Anam top bendeymiş. Gol.
Evet arkadaşlar, önce kutumuzu açıp sonra da videomuzu bitiriyoruz. Bir dakika, dükkandan oranıma bakayım. Bayağı yüksek ha. Arkadaşlar, şu kod bu karakter çıkarma oranını böyle daha çok yükseltiyormuş. Doğru mu? Yorumlara yazın. Evet, yine bir şey çıkmadı doğallıkla. Bari şey çıksın. O da çıkmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.